Hazreti Şeyh Süleyman Belhî, Sadreddin Konevi'nin kütüphanesinde bulunan Şeyh-i Ekber Muhiddin Arabi'ye ait Fütuhat-ı Mekkiye'nin 37 cilt müellif nüshasını bulmuş ve Sadreddin Konevi'nin istinsah ettiği Fususul Hikem'i de görmüş. Hepsini bablarının hacim ve şekline, varak ve satır sayılarına uygun bir şekilde müellifin yazım şeklini de taklit ederek yazmışlar. 37 cilt Fütuhat-ı Mekkiye'yi az evvel anlattığım şartlarda sayfanın uzunluğu, satır aralarının boşluğu, kelimenin nereden başladığı, hepsini aynı şekilde sanki zannedersin fotokopi çekmiş. Renkli fotokopi çekmiş gibi eliyle yazıyor bunu ve yazısını da Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin yazısının aynısını taklit ederek yapıyor. Kendine böyle 37 cilt kendine kopya alıyor. Gitti bu kitaplar. Satanların Allah ruhunu şad etsin. Evet. Daha acayibi var. Anlattım geçen bir sohbette. Sadreddin Konevi Hazretleri'nin türbesinde bulunan bu kitapların birkaç cildi de uçtu. Şeyh Baba uçtu diyor ya, uçtu kaçtı. Evet. Nüshaları bu açıdan asıl nüshayla mutabık ve benzerdir. Bu yazı işleriyle meşgul olurken kağıt ihtiyacı hasıl olmuş. Değil mi? 37 cilt defter kağıt yazı yazacaksın. Kağıt ihtiyacı var. Halep'te bulunan Sayyafzade Cezzar El-Hac Ahmed el-Hüseyniye kimdi bu? Oradaki Hilali Şeyhiydi, Kadiri Şeyhi. Ona Arapça bir mektup yazıp katırcı vasıtasıyla kağıt getirtmiş. Her cildin sonuna ayrıca kendi mübarek silsilesinde yazmıştır. Kağıt yok. Kağıt bitti. Halep'e mektup yazıyor. Gidip gelen ticaret yapan katırcılar vasıtasıyla kağıt getirtiyor, yazılır. Gayreti görüyor musunuz? Şu ilim gayretine, şu muhakkikliğe, şu müdekkikliğe, şu nezakete, şu ince zevke, şu zarafete bak. Şeyhül Ekber'in 37 cilt kitabını aynı satır aralarıyla aynısını tıpkı olarak yazıyor. Satır harf atlamadan. Ya biraz büyük yazarsın, biraz küçük yazarsın. Kayar yani bu. Katiyen kelimesi kelimesine. Kendine öyle kopya hazırlıyor. Bu da bir incelik, zarafet kardeşim bu. Kağıt bitiyor. Ah kağıt bitti, ne yapalım, kısmet bu kadarmış demiyor. Gayrete devam. Mektup yazıyor, Halep'ten kağıt getirtiyor. Bunu tabii takdir edersiniz ki efendim MNG kargo ile gidip gelmiyor o zaman bunlar. Efendim.
Hazreti Şeyh, şimdi fasılları atlayarak zıplaya geçiyorum. Süleyman Belhî Hazretleri, Şeyh Muhiddin Arabi Kuddise Sırruh'un El Fütuhatül Mekkiye adlı eseri başında Ali aleyhisselam ismini yazarken sallallahu aleyhi demiştir diye nakletmiş. Muhiddin Arabi Hazretleri'nin diyor, ben kendi el yazısı kitabını gördüm. Hazreti Şah-ı Velayet'ten bahsettiği yerlerde Ali sallallahu aleyhi diye yazıyor diyor. Şimdi Ali aleyhisselam desen bu şeyh bozuntularına, efendim dervişim diyen çervişlere, yok biz radıyallahu anh deriz. De sabah kadar ne dersen de. Evet, bu kitapla alakalı şeyler. Hazreti Şeyh kafilesiyle birlikte Konya'ya gelip bir akşam kalmış ve ertesi gün ailesine, çocuklarına, mürit ve müridelerine, geri döndü biraz, tekrar geriye sardı filmi ilk geldiği zaman. Diyor ki aranızdan rüya gören oldu mu diye sormuş Süleyman Belhî Hazretleri. Sadece dördüncü oğlu Burhaneddin Kılıç bir rüya görmüş, ancak pederine söylemeye utanarak annesi Aykuzu Bibi'ye rüyasını anlatmış. Annesi de Süleyman Hacı Hazretlerine 7 yaşındaki oğlunun rüyasını anlatmış. Burhaneddin Kılıç o rüyayı şöyle anlatıyor. Hazreti Mevlana'nın Feyzi dergahına gittim ve hususi odasının kapısını açtım. Gördüm ki Hazret bir mindere oturmuş, Mushaf-ı Şerif'i iki eli arasına almış ve güzel bir sesle Kur'an tilavet ediyor. Beni görünce tebessüm etti ve iki ellerini açtı. Koşarak onun kucağına gittim. Sıkıca sarılıp yüzümü ve başımı öptü. Gözyaşları yüzüme döküldü. Hazreti Mevlana'nın gözyaşları benim yüzüme döküldü diyor Burhaneddin Efendi. Başında yeşil destar sarılmış güzel bir taç vardı ve elbiseleri de yeşildi. Bu haldeyken uyandım diyor. 7 yaşında bir çocuk. Hazreti Şeyh kıymetli oğlunun görmüş olduğu rüyaya çok sevinmiş. Hazreti Mevlana gibi kucağına alıp iltifat ederek şöyle buyurmuş. Oğlum Burhan Can masumdur. Rüyası da şüphesiz sadık rüyalardandır. Elhamdülillah seyahatimiz Hazreti Mevlana nezdinde makbul olmuş.
Konya'ya gidiyor. 300 küsur mürit arkasında 18 deve, şu kadar eşek, şu kadar at, şu kadar kadın, şu kadar çocuk, şu kadar ihtiyar, değil mi? Bu kadar atlaya zıplaya söylediğim insanlarla tanışa tanışa, ilim tahsil ederek, irfan tahsil ederek, manevi alışverişler yaparak hep dola dola, coşa coşa, çağlaya çağlaya geliyorlar. Konya'ya da gelmiş. Derdine bak. Elhamdülillah seyahatimiz Hazreti Mevlana nezdinde makbul olmuştu. Hay senin ben makbuliyetini seveyim, senin o makbul papuçlarının efendim köselelerini böyle bürküp bürküp başımıza tac etsek. Ona da liyakatımız yok ha, ihsan etse neler olmaz. Efendim Hazreti Mevlana'da bu şeyimiz diyor makbul olmuş bu seyahatimiz. Yani Konya'ya geldiğimiz şimdi oldu. Hazreti Mevlana makbul saymış gelişimizi. Şimdi bunların bir şehre gidip gelmesi neleri gözeterek hareket ediyorlar, neleri gözeterek seyahat ediyorlar, neleri gözeterek hareket ediyorlar. Onun için ehemmiyeti haiz birinci derecede ne? Konya'ya geldiyse Hazreti Mevlana için makbul mu bu değil mi? Yoksa ne olacak Konya'ya? Al bir bilet Konya'ya gidersin ha. Ha ya. Biz öyle. Şimdi koyunu salsan, koyun onun da çayırına gider, bunun da çemenine gider. Düşünür mü bu benim efendimin çemenidir, hayır bu öbürküsünün çorağıdır diye düşünmez. Hayvandır çünkü. Hayvandır çünkü. Hayvanla insan arasında bak ne büyük farklar var. Efendim. Mahmud Sadreddin Çelebi Hazreti Şeyh'e son derece hürmet edermiş. Bir gün Hazreti Şeyh Süleyman Belhî Çelebi'nin konağının önünden geçerken, bak güzel hatıralar. Çelebi odasından Hazreti görmüş Süleyman Belhî Hazretleri geçiyor. Ve hemen hanımlarından birine pencereyi açtırarak başını dışarı çıkartıp himmet, himmet diye bağırmış. Sadreddin Çelebi, makam Çelebisi Süleyman Belhî Hazretleri himmet, himmet diye bağırıyor. Pencereyi açıp ona. Ay ne zevkli adamlar. Hazretin kulakları biraz ağır işitiyormuş Süleyman Belhî Hazretleri'nin. Bu sebeple iltifat edip bakmamış. Sesi işitmemiş zahiren. O güneş gibi zatı gölgesi gibi takip eden müritlerinden biri Hazreti haber verince efendim Çelebi size bağırıyor diye hemen mübarek başını Çelebi'ye doğru çevirip tebessüm ederek selam vermiş. Çelebi Hazreti Şeyh ve yakınları için Meram'da yazlık bir ev kiralamış. Hazret de o yazlık yere gidip tebdili hava ve su ile rahat etmiş.
Merhum Hemdem Çelebi'nin zevcelerinden Aşkı Cemal Hanım. Ay ne güzel isim. Aşkı Cemal Hanım. Ve diğer Çelebi hanımları Hazreti Şeyh'in ailesini davet etmişler. Süleyman Belhî Hazretleri'nin hanımlarını, kızlarını. Seyyide Saide'nin validesi Mesture Bibi ve Hazretin iki hanımı Saide Bibi ile Aykuzu Bibi küçük çocukları ve seçkin müridelerinden birkaçı ile Çelebi ailesini ziyarete gidip ziyafet sofralarına katılmışlar. Çelebi hanımları onlara çok misafirperverlik göstermiş. Onlar için pahalı kumaşlardan elbiseler diktirerek hediye etmişlerdir. Burhaneddin Belhî Efendi şöyle anlatıyor. Benim ve kardeşlerim için, yani Abdülkadir Belhi, Bahaddin Belhi, Burhaneddin Belhi, Ahmet Said. Benim ve kardeşlerim için cepli hırkalar yapmışlar. Özel diktirmişler terziye kıymetli kumaşlardan. Cepleri de şeker, badem, leblebi ve türlü şekerlemelerle doldurmuşlardı. İşte bu zarafet başka bir şey. Alın size, buyurun evladım size bir naçizane hediyemiz, size bir hırka yaptırdık, bir elbise yaptırdık da diyebilir. Dese zaten çok güzel bir şey. Bir de yetmemiş. Cepli yaptırmış, ceplerin içini şeker, şekerleme, fındık, fıstık, çocuğun seveceği şeylere dolduruyor hepsini. İnceliğe kapı açık, önün açık, git gidebildiğin kadar. Hırkayı giydiğimde elimi cebime atıp şekerleri yiyor ve çok mutlu oluyordum. Evden çıkıp müritlerin çocuklarının yanına giderek onlara da şekerlerden dağıtıp cebim boşalınca eve döndüm. Validem de latife ederek Burhancan kendine hiç şeker ayırmadın mı demişti. <laughs> Bak bunlar da kıyamıyorlar. Gidiyorlar öbür müritleri çocuklara dağıtıyorlar şeyleri. Annesi demiş ki kendine ayırdın mı? Dağıttın hepsini. Hep böyle vermek üzerine ahlakları. Gene atlaya zıplaya geçiyoruz. Akşehir'e geliyorlar. Akşehir serencamı var. Sonra Bursa'yı teşrif ediyorlar. Ondan sonra nihayet İstanbul'a varıyorlar. Efendim İstanbul'a vardıkları zaman da çok meseleler var. Sayfalar dolusu inceden ince meseleler var. Oraları tekrardan efendim geçiyoruz. Nihayet geliyoruz. Efendim şurada bir ince mesele var. Hazreti Şeyh kütüphanelerdeki araştırmaları esnasında müfessirlerin, muhaddislerin isimlerini ve hayatlarını kaydetmiştir.
Tarih kitaplarını zikrettikten sonra şöyle söylemiştir. Çok sayıda Arap tarih kitabı toplamışlar. Ancak Farsça ve Türkçe olanları sadece kitapların kenarındaki notlarda görebildik. Eğer bu kitapların isimlerini yazsaydık ayrı bir cilt kitap olurdu. Yani benim tetkik ettiğim sırf tarih kitaplarından Farsça ve Türkçe olanları, Arapçaları demiyorum diyor. Sadece Farsça ve Türkçe tarih kitaplarının kenarlarında yazan isimleri ben yazsam müstakil bir cilt olurdu diyor. Böyle tahkiki var. Arz edebildim mi acaba? Hazreti Şeyh şimdi daha daha da hassas meselelere geliyoruz şimdi. Hazreti Şeyh tahkik talebinde ol. Zira taklide dayalı din küfürdür ehli tevhid nazarında. Tahkik talebinde ol. Zira taklide dayalı din küfürdür ehli tevhid nazarında. Sözü fehvasınca dini konuları tahkik ve mezhebe dair meseleleri tetkik etmekten geri durmamıştır. Bu size neyi hatırlatıyor? Cenab-ı Mısri Niyazi Efendimiz buyuruyorlar ki bu yaşıma geldim, temiz bir itikat aradım. Bu sözü söyleyen zat anasından veli doğmuş. Efendim bu sözü söyleyene kadar ki hayat sarencamı okunsun. İşte Mısri Niyazi kelimesi yetmiyor mu anlayan için? Niyazi Mısri Hazretleri o yani. 70 küsür yaşıma geldim. Bu yaşıma kadar temiz bir itikat aradım diyor. Aynı bunlar böyle. Bu hususta evlatlarına şöyle buyurmuştur. Şimdi Süleyman Belhî Hazretleri kendi çocuklarına, belinden olan hem manevi hem maddi olan çocuklarına şimdi buyuruyorlar ki ben tariki hak için kendi rahatımı feda ettim. Değil mi? Bu hikmete mebni vatanımı terk eyleyip gurbet diyarına geldim.
Akıl sahibi olup ilim talep eden bir kimse, biri hariç hepsi cehennemdedir hadisini işitip de tahkik, tetkik ve teftişte bulunmadan nasıl rahat edebilir? Kişi ancak bunları yaparsa kendisinin kurtuluşa erdiğini kat'i deliller, kesin naslar, Kur'an ayetleri, nebevi haberler ve akli deliller ile bilir. Selefin ve ataların söyledikleriyle yetinmek caiz değildir. Bilakis kadın erkek her bir Müslümanın kendisini sırat-ı müstakime ulaştırıp fırkayı naciye zümresinde kılması için Allah'a sığınması, yalvarıp yakarması farz-ı ayn ve vaciptir. Özel bir misafirhanede ikamet ettikleri dönemde kendi çoluk çocuğunu toplayıp onlara şöyle söylemiştir. Yüce Allah Kur'an-ı Azim'inde şöyle buyuruyor. Artık yakınlarına hakkını ver. Ben de ilahi emre uyup size anlatıyorum. Allah bana öyle bir nimet bahşetti ki siz de ondan nasipsiz kalmayın isterim. Ailesine söylüyor şimdi. Elhamdülillah. Ben hak olan yolu buldum. Bundan sonra Ehli Beyt'in eteğini tutacak ve onların düşmanlarından teberra edeceğiz. Tesennünü terk edip teşeyyü edeceğiz. Sünni olmayı bırakacağız, Şia olacağız. Tesennünü terk edip teşeyyü edeceğiz. Necat ancak buradadır. Necat ancak buradadır. Şimdi buraya bir mim koyup mühim bir noktayı arz etmek isterim. Bunu dinleyen Şia kardeşlerimiz hemen aman ne güzel söylemiş deyip üstlerine alınabilirler. Onlar da %100 üstlerine alınmasınlar. Süleyman-ı Belhî Hazretlerinin teşeyyüğü da sizin teşeyyüğünüz cinsinden değildir. Bunun da delillerini arz edeceğim şimdi.